Arkadaşlar, şu an hediyemizi açıyoruz.
Merhaba arkadaşlar. Ben oğluma Temu'dan iki tane oyuncak söyledim. Ben birazcık açmış olabilirim. Şimdi oğlum hediyelerini görecek. Aç bakalım.
Açayım mı? O balıkçı Hasan geliyor.
Balıkçı değil o. Başka bir şey.
Sıra.
Hayır.
Ne?
Onu açarız şimdi.
Oh.
Koy buraya. Diğerine bak.
İşte.
Tamam, bir şey olmaz.
Anne birisini babam aldı, şaka yapma. Aa, anne araba.
Şimdi biz bunu açıp gelelim.
Kumanda mı? Evet. Yürüdüm. Yürüdüm araba.
Böyle bir araba. Şimdi dur bebeğim.
Böyle açılıyor.
Böyle açıyoruz.
Evet, orayı da açıyoruz.
İçinden de 3 tane küçük araba çıktı.
Şuraya park ediyoruz araba.
Şimdi hayır bak, buraya yerleştiriyorsun galiba.
Ay.
Yerleştir bakayım.
Yerleştir. Üst üste koyuyoruz herhalde. Ay.
Bakalım bir de.
Anne dur, şunları yerleştireyim. Yerleştireyim. Arabalar da düşmüyor ha. Demek ki tekerler kaygan değil. Tekerler kayganmış arkadaşlar. Sonunda fark ettim. Şimdi şuraya kapatalım. Kapattık. Şimdi
Anneciğim, arabalar içindeyken kapanmaz bence.
nasıl?
Arabaları çıkartman gerekiyor.
Anne ama bu araba taşıyıcı. Bu araba taşıyıcı ama. Anne camlarını açalım. Camları kapatalım. Anne ama bu yoldan araba değil. Böyle açıyoruz. Anne.
Bas şimdi. Wow.
Bir tane de bu arabayla yapayım.
Önce ileriye götür onu anneciğim. Bak.
Bir de bu araba dönsün gelsin. Şimdi taktık. Dur. Taktık. Bam.
Ana bak ta nereye gitti. Deli mi neydi anne ya?
Evet.
Tamam, oraya basma.
Aha. Çok güzel. Çok güzel uçuyor.
Yürü bakalım. Bu tarafa.
Paraşütün de peşinden geliyor. Neden geri çakmıyor? Bak o yaptırıyor bak.
Nasıl?
Çok çektirme. Aa, takla atıyor. Çok çektirme.
Çek çek.
Heh. Gördün mü? Düzeldi. Tamam, çok çektirme. Çok çektirme. Çok çektirme.
Ama böyle mümkün mü? Baba vallahi çok iyi uçuyor. Baba böyle çekersen daha güzel uçuyor.
İp ver biraz daha. Ver ver ver. Çek elini. Çek. Bas o düğmeye. Bas bas bas. Basılı tut. Bas bas bas. Basılı tut. Basılı basılı basılı.